O zaman Şeyhülislam değil daha Hazret Kemâl Paşazâde. Yayılmış oturuyor. Kapıdan giren de köylü. Yani alim girse ayağa kalkmayacak. Çünkü alimlerin en büyüğü ya Hazret. Her şeyi biliyor. Bir de köylü girince hiç oturuşunu bile bozmamış böyle yayılmış. Bu arada bu yayılmış oturuyor, hoşuma gitti benim. Tabii ayakta duracak halim yok yani. Köylü kılığında girmiş Sümbül Sinan Hazretleri içeriye. Efendi Hazretleri demiş, benim bir müşkülüm var ama onun halli için rahatsız ettim sizi. Neymiş demiş müşkülün, söyle bakalım. Köylünün ne müşkülü olur Allah aşkına? Efendi Hazretleri demiş, bana kızmazsanız ben bir şeyi çok merak ediyorum. Neyi merak edersin? Acaba Allahü Teala'nın ilmi mi daha büyüktü? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilmi mi daha büyüktü? Hoca yattığı yerden doğrulmamış bile bu kadar saçma bir soruya. Demiş, ne kıyas kabul eder mi demiş ya. Birisi Allahü Teala'nın ilmi, öbürü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilmi. Birbiriyle kıyas olun. Ne biçim bir soru soruyorsun sen? Bu ne kadar cahilce bir soru filan. Adam demiş ya ben de biliyorum da demiş. Hani bunun böyle olduğunu bana bir anlatsan demiş. Benim aklım ermiyor. Benim anlayacağım şekilde bir anlatır mısın? Böyle biraz keyifsiz, doğrulmuş, kağıt almış, bir kalem almış. Bak şimdi demiş, gel yanaş. Bir daire çizmiş. Bak demiş. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilmi bu dairenin içi gibi düşün. Bunları biliyordu. Evet. Bu dairenin dışında kalan her şey, yani sonsuzluk. O da Allah-u Teala'nın ilmidir. Böyle demiş, aklında kalabilir. Yani bir daire mahdut, içindeki ilim Allah Resulü'nün ilmi. O dairenin dışındaki sonsuz kere sonsuz, ötesi sonsuz ilim de Cenab-ı Hakk'ın ilmi. Hay Allah razı olsun demiş. Efendim ne kadar güzel anlattınız. Keşke bunu biri bana daha önce böyle anlatsaydı ben anlardım. Siz ne güzel anlatıyorsunuz deyince biraz daha şişinmiş. Şimdi halbuki kimin iltifat ettiği önemlidir. Bak demin ayağa kalkmaya layık bulmuyordun. Doğrulmaya bile layık bulmuyordun içeri giren köylüyü. Onun bir sözü bile seni biraz daha havaya soktu. Ben, ben, ah o ben yok, ah o ben. Yalnız demiş köylü, bir şey daha merak ederim ben. Peki hani bu dairenin içi Resulullah Efendimizin ilmi ise dışı da Allah-u Teala'nın. Öbür peygamberlerin ilmi, hani yüz yirmi dört bin peygamber geldi. Onların ilmi bu dairenin neresine denk düşer?
Şöyle dairenin içine biraz daha küçükçe bir daire çizmiş Kemâl Paşazâde. Şimdi o da bu kadar bir şeydir. Bak söylerken şöyle diyesim geldi. Bu kadar bir şey olsa gerektir diyesim geldi. Ama kardeşim, alim adam olsa gerektir filan demez. Hüküm cümlesi kurması lazım. Budur, bu kadardır. Muhtemelen öyle demiştir. Bu kadardır demiş. Hay Allah razı olsun beyim demiş. Ne güzel anlattın bunu da. Peki ben bir şey daha merak ediyorum demiş. Peygamberlerin ilmi de bu kadar ya. Öbür bütün insanlar hani onlar geliyor, bunlar geliyor, şunlar gidiyor, bilenler var, edenler var. Onların ilmi bu peygamberlerin ilminin neresine denk düşer? Şöyle Kemâl Paşazâde başına gelecekten habersiz kalemin ucuyla o içerideki küçük dairenin içine böyle ufak pıt bir nokta koyup çekmiş. Demiş onlar ilmi de olsa olsa bu kadardır. Hani ha demiş Allah rahat ama demiş bir şey daha soracağım. Sor demiş bakın. Sizin ilminiz demiş bu noktanın neresine denk düşüyor? Siz bu işin neresindesiniz deyince Kemâl Paşazâde anlamış ki karşısındaki herhangi birisi değil. Öyle bir köylü falan değil, şöyle bir toparlanmış. Toparlanmış bir edeple Sümbül Sinan-ı Veli Hazretleri de akıllı ol demiş. Akıllı ol, o makamı senden çeker alırız.